Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde konaktaki herkes Seher için bir şeyler yapmaya başlayacak. Bundan sonra konakta sık sık geçmiş hakkında konuşulmaya başlanacak. Hatta konaktakiler Seher'in kendisini konağa ait hissedebilmesi için ve kendilerine yakınlaşması için Seher'e sürpriz yapacaklar. Seher ilk başta hiçbir tepki veremeyecek ama içten içe bu duruma da sevinmeye başlayacak ve konaktaki herkese karşı kendini yakın hissetmeye başlayacak. Seher'in yaşamış olduğu bu zorlu günler bir süre daha maalesef ki devam edecek. Ve bu süreçte Seher oldukça Yaman'dan uzak durmaya başlayacak. Yaman ise bu süreçte kesinlikle Seher'e karşı tepki vermeyecek. Aksine ona destek olacak. Seher ve Yaman aşkı bir an önce normale dönsün, artık bu kötü sahneleri izlemek istemiyoruz diyenler videoyu beğensin lütfen. Diğer bir yandan ise Yaman sürekli telefonda Seher'e videolar izletmeye başlayacak. Geçmişe dair geçmişte çekmiş oldukları fotoğrafları ona gösterecek. Seher oldukça soğuk tepki vermeye devam edecek ve Seher gördükleri karşısında kesinlikle hiçbir şey hissedemeyecek ama ilerleyen bölümlerde Seher giderek kendini Yaman ve Yusuf'a yakın hissetmeye başlayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Seher ve Yaman bu durumu nasıl idare etmeyi başaracaklar? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.